Şimdi biraz dinlen. Gidip Mayı ve babamı da getireceğim. Eminim şu anda ne yaptığımızı gerçekten merak ediyorlardır. Bu hoş olmaz, değil mi? Hemen dönerim.
Bana bir söz vermeni istiyorum.
Nedir?
Aslında bu yapmanı istediğim tek şey, o da hepimizin güvenliği için. Kalyan Katri'yi yakalayıp ona cezasını ver. Evet, ben sana bir söz verdim ve bu işe karışmayacağım. Ama bütün hafta gözüm üstünde olacak. Her gün, tamam mı? Bana ihtiyacın olursa arkana dönüp ıslık çal yeter. Raghu hep yanında olacak.
Tamam. Raghu, bana gerçekten çok şey verdin. Öyle bir güç verdin ki Tivari gibi en az yüz kişiyle başa çıkabilirim. Sadece beni anlamaya çalış. Çünkü senin bütün bu kargaşadan uzak durmanı istiyorum. Ve bundan sonra seninle huzurlu bir hayatım olsun istiyorum.
Bunu ben de istiyorum. Sonsuza kadar beraber olalım. Sıradan bir insan olmayı istiyorum. <laughs> Başka bir şeye ihtiyaç yok.
Neler oluyor? Bizi neden hala aramadılar? Birbirlerine tatlı sözler fısıldıyorlardır. Ay nasıl yaparız bilmiyorum ama mutlaka birbirlerinden ayırmamız gerekiyor. Bir an önce Dana'nın Ragu'nun hayatından çıkmasını diliyorum. Ne olursa olsun sonsuza kadar bir daha bir araya gelmemeliler.
Beni dinle. Dhanak bana hiçbir şey yapamaz, anladın mı?
Bence onu fazla hafife alıyorsun Tivari. Dana hala tanımamışsın. İnan bana o göründüğünden çok daha tehlikeli biri. Muhbirim telefonda onun konuşmalarını duymuş.
Onu övmeyi bırak. Gelelim işin aslına.
İşin aslı şu abi. Dana'nın elinde sana karşı yeterince kanıt var zaten. Kız kardeşi evlenir evlenmez elindeki kanıtları polise teslim edecek. Eğer polisler peşine düşerse senin işin çoktan bitmiş demek.
Hey! Beni polisle mi tehdit ediyorsun? Benim adım Tivari, tamam mı? Artık Dhanak'la ilgili bir şey yapmalıyım. Öyle bir tuzak kuracağım ki o kendini beğenmiş Dhanak. Polis merkezine adım bile atamayacak.
Çok teşekkür ederim komiserim. Sizin yardımınızla haberi yaydım. Tivari'ye karşı çok güçlü kanıtlara sahibim. Ve çok yakında onu polise teslim edeceğim. Eminim efendim. Tivari bu tuzağa mutlaka düşecektir. Teşekkür ederim efendim. Bütün olanlara rağmen kendimi ispatlamak için bana bir şans daha verdiniz. Ve bana güvendiniz efendim. Size gerçekten minnettarım. Lütfen güvenmeye devam edin. Sizi asla hayal kırıklığına uğratmayacağım efendim. Teşekkür ederim. Yaşasın adalet.
Abla?
Priti, sen burada ne arıyorsun?
Ee, neden ki? Buraya gelemez miyim? Anladım. Seninle görüşebilmek için randevu almak gerekiyor.
<laughs> Hayır, bununla bir ilgisi yok. Ne zaman istersen gelebilirsin. Buna hakkın var. Söyle bakalım, neden buradasın?
Bir nedeni yok. Öylesine.
Gerçekten mi?
Ee, <laughs> aslında... Aslında yarın düğünüm var biliyorsun. Yani...
Yoksa korkuyor musun?
Aslında abla korkmak değil de birazcık endişeliyim. Evden ayrılma fikrine bir türlü alışamamıştım. Ama sonra birden hoşuma gitmeye başladı ve...
Hadi geç şuraya otur. Priti, yakınlarımız bizi asla terk etmez. Burada kalırlar. Yani kalbimizde. Hem sen neden bizden ayrıldığını düşünüyorsun ki? Nasılsa görüşeceğiz. Sen sadece başka bir ailenin yeni üyesi olacaksın.
Abla, lütfen bana söyler misin? Başına gelen o kadar çok şeye rağmen nasıl bu kadar mutlu ve olumlu kalabiliyorsun? Böyle olabilme gücünü nereden bulabiliyorsun?
Kocamın desteğini aldığımın farkına varmak benim çok güçlü olmamı sağlıyor. Sen de biliyorsun Priti. Çok yakında masum olduğumu herkese kanıtlayacağım.
<laughs> Bu harika ablacığım.
Sadece benim için dua et Priti. Bir şekilde hayallerime çok yakında tekrar kavuşacağım. Tivari kanıtlarımı öğrendikten sonra mutlaka hata yapacak. Saklandığı yerden çıkıp demir parmaklıklar arkasını boylayacak.
Bharat sadece küçük bir bilgi verip ortadan kayboldu. Dhanak ve Raghu'nun artık beni öğrendiğini söyledi. Ama bana karşı kanıtlar olduğunu söylemedi. Galiba benimle bir tür oyun oynuyor. Ama ne olursa olsun, bundan nasıl kurtulacağımı çok iyi biliyorum.
Bir gün daha kaldı. Yarın Priti evlenecek. Daha sonra Tivari görevi başlayacak.
Bir hata yaptın Dhanak. Çok büyük bir hata. Kız kardeşinin düğününden sonra başına neler geleceğini bilmiyorsun. <laughs> Birinin yıkımı olacak. Ama kimin? Zaman gösterecek.
Abla, biliyor musun? Bence sen dünyanın en iyi ablasısın.
Evet, orası kesin. Sonuçta kimin ablasıyım? Şimdi hemen git ve biraz uyu, olur mu? Eğer güzellik uykunu alırsan yarın çok güzel görünürsün.
Ama abla, hepinizi gerçekten çok özleyeceğim.
Biz de seni. Ama senin için endişelenmeyeceğiz. Sevdiğin insanın yanında olduğunu bilmek hepimizi çok rahatlatacak. Değil mi?
Her şey hazır mı? Bir bak bakalım, hiçbir şey eksik olmasın, tamam mı?
Tamam, tamam hemen halledeceğim. Tamam peki hemen.
Hadi.
Tamam.
Parak, gel hadi.
Hemen geleceğim. Hey, bu kadar da cimri olmasanıza. Birkaç çelenk daha ekleyip bütün balkonu süsleyin hadi. Hey, beni dinle. Bunu o odaya yerleştir. Çabuk ol, çiçek kalmadı hadi. Aa, her şey tamam mı? Pekala. Şunu ortadan kaldırayım. Şunu şuraya götür. Baba!
Parak?
Baba!
<laughs> Tanrım. <laughs> Parak. Nasılsın?
Çok iyiyim baba.
Tut bakalım.
Tamam elbette.
Ay canına. Bu harika. Bütün her şey hazır mı?
Neredeyse hazır. Sadece bazı son dokunuşlar kaldı. Ondan sonra her şey hazır olacak.
<laughs> Güzel, buna sevindim. Vay. Çiçekler gerçekten harika olmuş.
Gerçekten beğendin mi?
Evet, harika görünüyor.
Tatlıcı şurada.
Harika, yemekler de yapılıyor. Gerçekten harika. Hadi gidelim.
Evet.
Secel kızım.
Baba!
<laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim baba, sen?
Ben de iyiyim.
Oo, demek onca aradan sonra geri döndün.
Bak, döner dönmez benimle alay etmeye başladı.
Neden alay etmeyecekmişim ki? Kendi kızının düğününe misafir gibi geldin Mahendra Kumar, değil mi?
Önemli işlerim vardı ama tabii sen bunu anlayamazsın.
Öyle mi?
Evet. Kızım, Piriti nerede?
Baba. Baba. Ben buradayım.
Piriti, gerçekten harika görünüyorsun kızım. Teşekkür ederim. Bu çok önemli bir an. Kızımın hayatındaki en büyük olay bugün gerçekleşiyor. Ama ben buna çok geciktim. Bakıyorum her şeyi siz kendiniz halletmişsiniz. Sana gerçekten minnettarım.
Sanki bir yabancıymışım gibi bana teşekkür etme Mahendra Kumar.
Hayır.
Senin bir karın var, bunu biliyorsun. Bunda abartacak bir şey yok. Karından yardım isteyebilirsin.
Senin işin var sanmıştım. Çok fazla endişeleniyorsun.
Öyle mi? Ne kadar meşgul olursam olayım, senin için her zaman vaktim olur. Biliyor musun? Secu babamın Surendranagar'dan döndüğünü söyledi.
Öyle mi?
Evet, hadi onu görmeye gidelim. Bu gerçekten güzel.
Ayrıca birbirimize yakın olmamızı da sağlıyor.
Evet, bu harika. Ama bu kolyenin içinde sadece senin fotoğrafın var. Senin asıl niyetin ne?
Hmm, kötü bir niyetim yok. Hiçbir zamanda olamaz. İnan şu an ölsem bile umurumda olmaz. Ve bu kolyeyi sana verme vakti geldi artık.
Söz mü?
Evet, söz veriyorum.
Hemen gitmeliyiz. Hadi.
Ay dur yavaş.
Ah.
Of tanrım, evin her tarafına kamera yerleştirsem iyi olacak. Birbirlerine iyice yapıştılar, ayrılmıyorlar. Hayatın gerçeklerinden haberleri bile yok. Keşke biraz bunu da düşünseler. <clears throat> Gitme vakti. Düğüne katılmak istemiyor musunuz?
Aha.
Priti'nin kayınvalidesine şimdiden acımaya başladım. Umarım o da ablasına benzemiyordur. Yoksa o yaşta romantizm yaşıyordur. Gidelim mi?
Kendimi daha iyi hissediyorum. Seni mutlu gördüğüme çok sevindim. Senin için çok endişelendim. İnan bana her işi bırakıp buraya gelmeye çalıştım. Ama gelemedim.
Önemli değil baba. Dürüst olmam gerekirse bir an bile yanımda olmadığını hissetmedim. Beni hayata bağlayan o hayal her zaman benim yanımdaydı. Mücadele etmem için en büyük umudum oldu.
İşte gelin artık hazır. Geriye pek bir şey kalmadı. Tokaları getirmemişim. Hemen gider getiririm ha?
Bu da ne? Elektrik neden kesildi? Bu saatte elektrik mi kesilirmiş? Düğün alayı birazdan burada olur.
Endişelenme baba, birazdan gelir. Aşırı yükten dolayı sigorta atmıştır. Parak, sigortalara bir bakar mısın?
Parak, ben de seninle geleceğim. Hemen
Tabii.
Tamam baba.
dönerim kızım.
Raghu? Secel?
Dhanak abla sen misin? Bir şey mi söyleyecektin?
Priti kızım ne oldu?
Sus, sus, sus. Kes sesini, sus. Sus dedim sana. Sesini çıkar. Sesini çıkarmayacaksın, anladın mı? Yoksa seni öldürürüm. Biraz akıllı ol, tamam mı? Bağırırsan ölürsün. Anlıyor musun beni? Hadi. Al şunu. Okul. Şşş.
Tamam, hallettim.
Bu harika. İşte bu yüzden sana hep grubun beyni diyorum. Şimdi kimse seni görmeden oradan çık. Anladın mı?
Evet.
Priti neden çığlık atıyordu? Dhanak ona ne oldu?
Ne oldu? Neden çığlık attın?
Ben...
Ha?
Dhanak abla.
Ne oldu kızım?
Söyle, ne oldu?
Ben...
Priti neden bu kadar korkuyor acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.